Herkese merhaba, ben Selman Karakurt. Değerli on dört T V izleyicileri, bulunduğumuz yer Belçika'nın Limburg bölgesi, Heusden-Zolder şehrindeyiz ve bugün burada eskici pazarı var. yetmiş yıldır süregelen bir pazar. Yılda bir kez yapılıyor. Eylül'ün sonu ve Ekim'in ilk haftasına denk geliyor. Buradan çekimlerimiz olacak, röportajlarımız olacak. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Değerli izleyicilerimiz, yine Heusden-Zolder'dayız. Burada yılda bir kere e, eskici pazarı kuruluyor ve yanımızda bize çok enteresan gelen, çoğunlukla Türkiye'de, İstanbul'da e, Eminönü'nde Yeni Cami'nin önündeki boyacılar geliyor. Tabii böyle Avrupa'da boya sandığı görmek mümkün değil. Yani e, bir yerden pırlanta bulmuş gibi. Şimdi yanımızda çok değerli bir kardeşimiz var. Ee, bizim için de sürpriz olacak. Kendisini bir tanıyalım. Merhaba.
Merhaba.
Ee, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Şey, nasıl?
Tanıyabilir miyiz sizi?
Evet.
Adınız, soyadınız?
Şey ben e, e, Hüseyin. Şimdi bugün Hüseyin'im.
Bugün Hüseyin'siniz.
Evet, yarın başka bir isim var.
Ee, siz tiyatrocu musunuz?
Evet, tiyatrocuyum.
Nerede yaşıyorsunuz?
E, ben Hollanda'da yaşıyorum, Eindhoven'da. Evet, evet.
Hollandalısınız ama. Ee, şu andaki tipiniz tam Anadolu Türk insanını anımsatıyor. Onun için mi giyindiniz böyle?
Evet, evet. Şey, e, kaç sene, yirmi beş otuz sene önce ilk kere İstanbul'a gittim.
Evet.
E, çok seviyordum, İstanbul'u çok seviyorum. E, şey, e, ve ay- ayakkabı boyacısı gördüm. Ben, aa güzel bir rol.
E, nerede? İstanbul'da mı gördün?
İstanbul'da gördüm.
Neresinde?
Az önce bahsettiğim yer Eminönü'nde, Yeni Cami'nin önünde.
İstanbul'da gördüm. Ee, Taksim bence.
Taksim.
Taksim çünkü orada bir evim vardı. Oraya da gittim. Çok gördüm o onları.
Hüseyin diyelim şimdi. Sana bugünkü isminiz Hüseyin.
Şey, Hüseyin İstanbul'da yaşıyor.
Evet.
Ee, Taksim'de yaşıyor. Ben Frans. Ben de şey İstanbul'da yaşıyordum.
Ee, anladım.
Birkaç sene
Peki bu boya sandığını nereden aldınız?
ee, e, şey e, Tahtakale'de aldım.
Tahtakale'den.
Evet, İstanbul.
Maşallah.
Eminönü.
Şimdi Hüseyin kardeşim. Gerçi kardeşimizin adı e, Hüseyin değil ama bugünkü formatı olarak e, Hüseyin. Gerçek adınız ne?
Frans.
Frans. E, Aktırnamı Christos.
Custers. Custers.
Küstrus. Esasen Hollandalısınız.
Evet, evet.
E, kardeşimiz bir tiyatrocu. E, İstanbul Beyoğlu'nda görmüş. Türkçeyi gayet güzel konuşuyor. Peki e, şimdi seyircilerimiz e, merak ediyorlar. Türkçeyi nerede öğrendiniz?
Şey önce birkaç sene, bir iki sene Eindhoven'de e, okudum. Biraz e, çok temel. Sonra İstanbul'a gittim. Orada e, TÖMER diye bir, bir okul var. E, şey o e, e, Ankara'nın üniversitesinin bir şube, e, TÖMER, dil merkezi. Orada Türkçe öğrendim. Üniversite gibi şey çok yüksek bir, bir e, şey, teknik olarak, e, gramer olarak iyi öğrendim ama yavaş yavaş azaltıyor yani.
Maşallah. Sana Hüseyin amca diyebilir miyim?
<laughs> Efendim?
Hüseyin amca.
Evet.
Öyle derler Türkiye'de biliyorsun.
E, tabii tabii. Bazen söylüyor bazen.
Ee, evet.
Gençler, aa, amca amca.
Hüseyin amca. Ee, yani güzel format çok güzel. Boya sandığı, kıyafet. Ben sizi ilk gördüğümde hakikaten bir e, Türk vatandaşı zannettim.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Evet. Evet. Bazen öyle. E, bilmiyorum neden ama bazen öyle.
Peki Türkçeyi niye öğrendiniz? Niçin öğrendiniz?
Ee, İstanbul'da bir ev aldım. Orada yaşamak istedim yani kışın. Ee, ama ben gerçekten Türkçe öğrenmek istedim. Çünkü e, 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 başka duygu ile konuşmak için Türkler ile.
Süper.
Çünkü e, şey e, Eminönü'ye gittim. O da aa, my friend, aa, öyle konuşuyor. Ben aa ama Türkçe biliyorum. Aa sen Türkçe biliyorsun. Hemen ses azaldı. Sonra başka bir konuş konuşu vardı. Şey e, daha iyi.
Süper.
Sonra o rol e, e, oynamaya başladım. Şey bazı bazı e, yapıyor. Bir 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 Türk o bir Arap e, bir rol oynamak istiyor ve ay halamalam halamalam öyle konuşuyor. Ve hiç istemedim.
Pe- Peki e, Hüseyin diyorum ben sana. Şu anda e, konumunuz öyle.
Evet tamam.
E, en iyi yapabildiğiniz rol hangisi? Hangi ülkenin?
Nasıl?
E, en iyi yaptığınız rol, e, hangi e, ülkenin insanını daha iyi rol yapabiliyorsun?
Evet. O yani şey e, yabancı rol sadece Hüseyin. Başka rolüm var.
E, hangisini daha iyi yapıyorsun? Welches Beste?
E, ya anladım, anladım, anladım. Ama zor, zor bir, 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 bir soru. Çünkü şey bir palyaço oynuyorum. O palyaço çok oynuyorum. Çok eski, e, otuz beş sene. Yaşlı bir bayan oynuyorum. O otuz beş sene. Şey farklı farklı roller yani şey o palyaço çok iyi oynuyorum. Ama şey Hüseyin de iyi oynuyorum. Yani şey bir falcı oynuyorum.
Peki e, Türkiye'de eviniz var İstanbul'da.
Yarın falcı. Evet vardı vardı.
Neresinde?
Sattım.
Yani vardı.
Evet evet.
Neresinde? Hangi şehirde?
Ee, şey e, Taksim söylüyorum. Beyoğlu.
Evlisiniz bu arada.
Yok yok.
Hiç evlenmediniz mi?
Yok yanlış yaşıyorum.
Çocuğunuz falan.
Yok yanlış yaşıyorum.
Yaş kaç bu arada? Yaş altmış bir maşallah.
<laughs> Ya altmış bir.
Allah ömrünüze bereket versin.
Sağ olun.
Yani ben imrendim sizin konuşmanıza. Peki e, özel bir soru soracağım. Cevap verip vermemekte e, serbestsiniz. Müslüman olmayı düşündünüz mü?
Ya çok zor e, soruyor bana. E, ama din olarak farklı düşünüyorum. E, bence Müslüman, Hristiyan, Budist, bence hepsi insan.
Hepsi insan tabii.
Ama e, duygu olarak bütün din aynı. Ne istiyoruz? İnsan iyi bir insan olması gerek.
Hırsızlık bütün dinlerde günah, değil mi?
Evet, dua ediyorum. Camide, kilisede, e, e, temp, şey, e, e, tapınakta. Benim için problem yok. Yani şey, Tanrım var. Ama hangisi? Müslüman ya da bilmiyorum. Bir, bir Tanrı var.
Maşallah.
Hem biliyorum, o Tanrı bana duyuyor.
Maşallah.
Evet. Tamam mı?
Peki e, Türk, Türk, evet.
Şöyle. Ama siz, siz Türk, ben Hollandalıyım. Ee, benim e, nasıl Türkçe nasıl?
Ben hem Türk hem Müslümanım.
Evet. Ya, tabii.
Dünyanın hiçbir hiçbir insanına nasip olmaz hem Türk hem Müslüman olmak.
Hiç problem yok. Hı.
Size de tavsiye ederim yani. Müslüman olun bir an önce.
Ha.
Çünkü bu halinizle tam bir Müslüman Türk insanına benziyorsunuz.
Evet ama ben de Hristiyan değilim. Yani yok yok.
Ortodoks musunuz?
Annem babam e, Katolik, Baptist yaptı bana ama ben vazgeçtim.
Evet.
Ben ben
Ne, ne diyorsun mesela dinim e, sorduklarında dinim ne diyorsunuz?
ben inanıyorum.
Allah'a inanıyorsunuz maşallah.
Evet, tabii.
Maşallah.
Ya.
Peki e, esas işiniz ne? Sizin mesleğiniz hep tiyatroculuk muydu?
Tiyatro, e, farklı farklı e, şey e, rol oynuyorum. Palyaço, falcı söyledim de e, şey e, bir, bir e, Noel Baba e, dans ediyorum, öğretiyorum ve e, birkaç seneden
Maşallah.
E, e, koçluk yapıyorum.
Maşallah.
Koçluk.
Başka dil biliyor musunuz? Andırıta.
Hollandaca, İngilizce, Almanca, Türkçe, az Fransızca.
Maşallah. Süper.
Evet. Ama Hüseyin değil.
Çok te...
Frans, Fransız biliyor.
Evet.
Hüseyin sadece Türkçe biliyor.
Türkçe, eyvallah.
<laughs>
Peki e, çok mutlu oldum ben. Memnun oldum. E, sizin gibi biriyle e, röportaj yaptığım için size çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
E, son olarak neler söylemek istersin insanlık için, bu inanç konusunda neler söylemek istersin?
Hmm. Şimdi çok önemli bir şey. Ee, e, diğer insan anla. Ee, aşk lazım. Barış lazım.
Değil mi?
Bence çok çok önemli bir şey.
Barış, sevgi, muhabbet.
Daha, daha yakın gel. Önce duy. Ne, ne diyorsun? Ne diyorsun? Aa, aa tamam tamam.
Eyvallah.
Şu çözmek yap, yapmıyoruz.
Evet.
Sadece e, e, şey e, sevmek.
Peki çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Ayakkabımı boyar mısın rol icabı?
<laughs>
Çek çek. Medyadan tanıyorlar, sosyal medyada.
Ha, aa, tabii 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 tabii.
Şimdi ayakkabımı boyar mısın? Kaç para vereceğiz sana?
Ha, para verme ya, verme.
E, <laughs> parasız mı?
Ee, şey, arkadaşlar para, tam para almıyorum.
Arkadaşlar hakikaten
Evet, evet. Bak ya bak ya çok seferli bir başlıyor abi.
<laughs>
Harika harika, deli oluyorum. Aa, deli oldum abi.
evet.
<laughs> Harika.
Hollanda Hollandalı bir kardeşimiz süper Türkçe biliyor. Bunu da mizansen olarak yapıyormuş. Çok teşekkür ederim. Boyacı geldi, boyacı.
Evet evet. Hadi hadi buyurun, gel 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 gel. <laughs> Çok mutlu oldum ya. Harika.
Evet, çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.